Günlük hayatta karşılaştığımız basit makinelerden bazıları karşımızda ve bizden istenen hangilerinde destek ortadadır? Örneğin maşada destek tam e, uçta bir yerdedir. Biz uç noktalarına kuvvet böyle orta noktalarını uyguladığımız zaman şuradaki bir yükü de taşıdığımız söylenebilir. Makasta ise destek ortadadır. Bizim istediğimiz duruma karşılık gelir. El arabasında destek yerdir, tam ortada değildir. Ee, burada bu kayıkçı küreğinde ise gariptir ama destek aslında denizdir. Dolayısıyla da destek yine uçtadır ve ortada değildir. O zaman sadece ve sadece makasta orta noktadadır diye söyleyebiliriz. Böyle bir denge sisteminde aynı ipteki gerilmelerin birbirlerinden farklı olmaması gerektiği hemen düşünülmeli. T'ler eşit olduğuna göre kendileriyle desteğe uzaklıkların çarpımları birbirlerine eşit olmalı tabii ki. Örneğin P bir çarpı P birin desteğe uzaklığı kaç birimdir? bir, iki birimdir. Eşittir T çarpı T'nin desteğe uzaklığı kaç birim? Dikkat ederseniz dört birim. Geçtik buraya P iki çarpı P ikinin desteğe uzaklığı bir birim eşittir. T çarpı T'nin desteğe uzaklığı burada kaç birimdir? üç birimdir. Bu iki eşitlik birbirlerine bölünmelidir. T'ler sadeleşecektir. Ee, bizden istenen P bir bölü P iki oranı iki bölü üç olarak elde edilmiş olmalıdır. Yine böyle bir kaldıraç sistemi karşımıza çıkmış durumda. Öncelikle burada bence hemen kısa yoldan P birin yarısının buraya P bir bölü iki, yarısının da bu ipte olduğunu ne yapalım? Direkt söyleyelim, işlemlerimiz böylece uzamamış olur. P bir bölü P iki burada aşağıya doğru baskı yapar tabii ki P bir bölü P iki. Aynı zamanda burada P iki gibisinden de bir değer vardır. Bu ip tek başına P ikiyi taşımak zorundadır. Ee, ve aynı zamanda burada burada bir T değerimiz vardır. Biz bu T değerini e, kaldıraç formülünden yararlanıp hemen ne yapalım bulalım. P bir bölü iki çarpı bir diyeceğiz burada. P bir bölü iki çarpı bir eşittir. T çarpı T çarpı kaç peki? bir, iki, üç, dört şeklinde söyledik. Böylece T yerine P bir bölü sekiz yazılacağı anlaşılır. O zaman buradan aşağı doğru ben de P bir bölü sekizi yazdım. Daha sonra tam bu noktaya göre zıt yönlü torkları birbirlerine eşitleyeceğim. Bunu aşağı doğru çeken bir P bir bölü ne var? iki var burada. Bunun torkuyla bunun torku, bunun zıt yönlü torkuyla dengelenmiş olmalıdır. P bir bölü iki yazıyorum şu anda. P bir bölü iki çarpı bunun uzaklığı, desteği uzaklığı yani bir, iki, üç birim uzaklıktadır. Artı P bir bölü sekizi yazıyorum. P bir bölü sekiz çarpı desteğe uzaklığı sadece bir birim uzaklıktadır. P iki yazıyorum. P iki çarpı desteğe uzaklığı bir iki birim uzaklıktadır diye yazdım. Hemen burada payda eşitleyelim. Burayı dört ile çarpalım. dört ile çarptığımız zaman dört kere üç on iki. on iki ile P biri topladığımız zaman on üç bölü sekiz P bir eşittir. Ee, iki P iki oldu. Soru bizden P bir bölü P ikiyi istiyordu. P bir bölü P iki oranı on üç bölü on altı şeklinde sonlanmış olmalıdır.